Evet arkadaşlar, aracım Corsa D. Aldığımda birkaç tane böyle küçük sigara yanığı vardı. Bunları şimdi kendi imkanlarımızla tamir etmeye çalışacağız. Tabii ki tamamen eskisi gibi olmayacaktır ama yine göze çarpmayacak şekilde azaltmayı planlıyorum. Kullanacağımız malzemeler bir adet bali, küçük bir kabımız kumaş tozunu biriktirmek için, bir adet ucu kesilmiş permatik. Bir de buradaki deliği kapatmak için ufak bir sünger parçası kullanacağım. Ee, kumaş tozunu ilk önce kendinden alıyorum. Rengi yakın olması için. Bu halinin bir resmini çekelim. Kameramı sabitliyorum. Süngeri koymadan önce içerisini biraz bali ile doldurmam gerekiyor. Mümkün olduğu kadar kenara taşıma, taşırmadan içerisinde her yere temas ettirerek kumaşımızda beyaz ağırlıklı veya beyaz desenler olduğu için muhtemelen eskisi gibi olmayacaktır ama Evet arkadaşlar, koltuk tamirinin üzerinden yaklaşık birkaç gün geçti. Tamamen kurudu. Ee, uzaktan bakınca belli oluyor. Ama eskisinden iyi olduğunu düşünüyorum. Memnuniyet düzeyim dersek yüzde yetmiş yüzde yetmiş beş oranında daha kapalı olduğunu söyleyebilirim. Aslında biraz desenli olmasından kaynaklı sıkıntı yaşadık. Ee, şöyle bir yüzeyde eğer ki yanığımız olmuş olsaydı muhtemelen yüzde doksan doksan beş oranında, e, kapatıcılık sağlayacaktı. Ben biraz beyaz desen vermek için üzerine, e, beyaz kumaş parçası da döktüğüm için onlar da aldı. Farklı görünüyor olabilir. Ama bence başarılı bir tamir olduğunu düşünüyorum.